Tarzan Musti. Tarzan Musti karşımıza.
Aa, harbiden mi? Aman diyeyim. Söyle oyunu satsın Musti. Oyun satmasına gerek yok ki. Adam normal oyun oynayışı int zaten.
<laughs> Niye öyle diyorsun oğlum?
Ya ben saldırıyorum ya herkese, klasik.
Çocuğa. Oğlum Wintrade T R'de yetmedi yaptınız. Bir de West'e mi getireceksiniz? Bırakın herkes oynasın. Kim hak ediyorsa o kazansın abi.
Seride misin sen, çıkma diye attım snipe. Yapacak bir şey yok oğlum.
<laughs>
Sen bu maçı gelir taşırsın, ben çıkarım. Düşerim seriden geri çıkarım ama Mustim ayıp ediyorsun. Bu yeniyoruz biz, botu pushluyoruz da istediğin gibi girebilirsin rakip jungle'a ya da krebe falan.
Tamam, ben buraya gidiyorum zaten. R'ye başlamak daha worth değil mi? Auto attack reset yok, hayır.
Ah.
Bütün maylar W başlıyor ya.
Bir de manayı su gibi içip bitirmesem keşke ya. Aa Lucian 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 bot Lucian bot. Oha ne alaka, Lucian niye bota geliyor lan? Şu çiçeği aldı şuradaki.
Okey.
Şuradan ward açacağım. Arkaya gidiyorum ben bir. Aha adam yedi C C lan.
Hmm, geliyorum oraya. Flash'ın varsa kaç birazcık.
Aha. Hadi Mert. A amına. Aha.
Range yetişmiyor kanka.
Aha. Aha o da öldü. O ne yapıyor lan? Bas Q'ya. Vur vur yumruğu, vur yumruğu ağzına. Ça amına çık. Ama Lissandra niye takip etmedi seni başta? Ben niye pink ward alamadım ya?
Bilmem.
<laughs> Soraka ile mi master olacaktın?
Nice.
Abi yapacak bir şey yok. Elo köpeğiz. Bu master olunca on kişi falan abone olacağım dedi ya. Sırf onlar acaba olacaklar mı diye denemek istiyorum.
Şuraları alalım. Oraya yürüyebilirim. Ama bir şey yapacağımı sanmıyorum. Yürümeyeyim bence. Ha, farmlayın.
Yok yok yok, altı ol altı ol sen boş ver. Biz takılıyoruz ya.
Salayım, aynen aynen.
Biz ölsek de bir şey değişmiyor ya burada.
Tamam. Tamam.
Ve Elise geldiğinde Minion Wave ile beraber ölürsek sıkıntı oluyor bir. Biz bot lane'i keseriz ya. Benim altı olmam lazım ama daha var altı olmama. Şurada ward var. Bunlar ne la? Bu nasıl oynayış bunlar? Kes onu. Geliyorum.
Okey.
Int koydum. Benim böyle oynayışım var. İyi ama Morgan aldı killleri. Dur adama my bad, benim hatam yazayım da adam sinirlenmesin. Ka bot lane'e gelsene, bir tur öldürek şu bot lane'i ya seninle, senin ultinle.
Ul- Ultim yok ki.
Ama Morgana shield'ları falan var. Ona göre dikkat etmemiz lazım.
Şey, Irelia. Okey, hatırladım.
Helal lan.
Nice.
Morgana Morgana kötü oynuyor ya.
Eleman iyi oynadı.
Lane'de sanki sadece ben varmışım gibi oynuyor oyunu. Ben kuleye vuracağım bizim çocukla.
Ben solo alırım. Sen base atmak istiyorsan git.
Aynen. Bizim çocukla kuleye vuracağım.
Aynen. Bu Vi çok rahat direkt yapıyor. Geldim.
Gel bakayım. Aa oy bu ne?
E,
Sikeyim ya. Bok oldu oyun.
Oraya bir tane ward atmanız lazımdı ya. Ben de görmüyordum orayı.
Vallahi ben de görmüyordum adamı.
Vision yoktu. Alırdık normalde üç ve üçü ama ben gelemedim yani.
Ben bir adamı illeme yetişeceğim diye boş bir flash attım. Her şeyim gitti, mal gibi öldüm ama. Direkt int oldu ora.
Tower gitti.
Öleceksin zaten, bariyer niye var?
Mutant gibi Twitch Prime ile abone olmuş.
Denedik oğlum işte bir şey.
Teşekkür ederim Mutant gibi.
Boş boş da olsa.
Hoş geldin abi tekrardan. İkinci ayımız kutlu olsun. T P attı arkaya da güzel bir teleport mu bilmiyorum.
Aa helal lan. Vallahi. Thresh alsaydın Soraka ne? Ka bu çar daha free win ya. Daha az yetenek istiyor ya. Kazanma şansı daha yüksek bu çarla bence.
Rift alabilirler mi?
Base atıyorum ben. Base'den geleceğim.
O herifin oynayışına ayar oldum bayağı ben.
Kim o ya?
Düşün ya.
Ha tapta rakip bot lane, ben de yürüyorum. Ultim var. Da çok fazla değil. iki yüz yirmi can falan basıyor. Gözla.
Senin canımızı canını azaltırsa kötü olur.
Şu ikiye iki de direkt öldürürüz. Adamın şeyi var ama redemption'ı var.
Bu nasıl ölüş ya?
La oğlum niye dönüyorsun lan? Niye flash atıyorsun lan?
Lan oğlum. Yazdık ya lan. Yazdık ya.
Morgana tapta nasıl asist aldı? O item bastı galiba. Morgana oraya şey mi bastı lan? Item mi bastı? Siz fight yaparken.
Bilmiyorum.
Ma sıkıntı yok oğlum. Lissandra her türlü işe yarar gibi geliyor.
Lucian? Ya Lucian çok sakat.
Ha karşıda frontline olacak biri yok. Bizde Jax Max var.
Lucian'ın flash'ı yok.
Güçlü char'lar var bizde. Oynaması daha kolay ve güçlü char'lar var bizde.
Bak yine aynısı oldu abi.
Kayısı yokken dövüşmememiz lazım. Ben bilerek rahat oynadım. Flash'ım flash'ım var kaçarım diye de. Adamlar da grup oluyor.
Lucian gördüğünün üzerine atlıyor abi. Çok şey oynuyor yani adam. Oyunda rahat oynuyor. Şöyle itemler olduğu için. Öldü galiba. Evet öldü.
Bu ne oğlum ya?
Ya abi bu Lucian... Ay anasını sikeyim, Lucian beni fena triggerladı. Bu, bu ne biçim oynayış? Kim bu ya? Çok iyi oynuyor. Bir tane damage'leri var oyunda. Sadece Lucian şu an. O kadar. Başka kimse bir şey vurmuyor.
E biz alak. Ha bak bak bak.
Geliyorum.
Aha. Ana bunlar nasıl oynayışlarla?
Aa, al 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 bitir.
Ana.
Aa, Lucian taşımaya çalışıyor. Çocukları da satıyorlar sürekli ya. Ananı sikeyim ben. Geliyorum geliyorum geliyorum. Tamam kızma kızma.
Ne güzel Soraka oynayıp hiçbir şey yapmıyorum oyunda. Sevdim ben bu işi he Mert. Beş alıp katmaya çalışanların aklını sikeyim ya. Böyle ne güzel bak sağ sol yapıyorsun oyunda. Kaplan ne oluyor lan?
Şu Lucian
Aha go go go.
keser ki ikisini de o adam. Neden V S yapıyorlar ki o adamda?
Devam et devam et. Ben Jax'la iki v beş atarım ha. Çok güçlü bu adam.
Evet.
Hmm.
Ne yaptı oğlum o? Her gördüğünde Q atıyor. Anlayabildin mi?
iki v beş atıyoruz adamla bak. Ya o, o, o giriş int girişi direkt. Zaten. Lan ne oluyor bu çocuğa bak, çocuğa ölüyor middeki çocuk.
Öyle oynayış mı olur? Bırak olsun.
Oğlum adamı niye bıraktık lan? Yani, amına. Neyse.
Kendi hatası. Damage'e bak. Morgana da mı A P? Amına koyayım. Abi nasıl tarıyor? Amına kodumun. Ben takip edememeye başladım oyunu. Kafam gitti bu arada. Kötü.
Gel ildim seni. Aha ne oluyor lan? Biri base atıyor bir yerde.
Aa!
Aha. Go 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 go.
Ver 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 ver. Daha benim Zhonya'm var. Ne oluyor? Habire trap'e oturuyorum. Tavra alın, tavra alın. Lissandra engage yapsın.
Alırız alırız gel.
Allah aşkına Lissandra engage yapsın.
Jax'e bak. Biliyorum ben bunu. Bir, bir tur daha ilaçacağım adama. Ölmüyor ölmüyor Jax ölmüyor. Öldürtmüyorum ben onu. Geliyorum sana. Güzel. O ölmez ya o adam.
Ben o adam bir şey yapacak diye korkuyorum.
Bir şey olsa da ben ona ul ulti redemption basarım.
Yok ölür o.
Aa bakıyorum baba bastım.
Ölür o ölür.
Ölmüyor ölmüyor adamla kesiyoruz bunu.
Ya anladım. Ba- Yani benim için kötü oluyor ama neyse whatever oynayın bakalım. Atlayıp duruyor insanların üstüne objektif almak atarken oyunu bitirmeye Satan Jax oğlum, ben değilim.
Tamam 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 yeniyoruz burayı.
Burada ben satmadım.
Oğlum sana laf edenleri sikeyim dedim.
Tamam tamam çıkalım çıkalım tamam. Tamam ultim geliyor, ultim geliyor. Go go go. Ay çocuğun ölüşe bak. Jax yok, Jax yok. Tamam tamam biz yine de yeneriz burayı. on saniye var Redemption'a. Hakan heal'liyorum seni.
Anladım.
Bir tur daha heal'liyorum.
Oynayışa bak benim. Hiç skill atamadım C C'den çıkıp. Alırsınız ama yine de. Jax taşıdı oyunu.
Amına koyayım Redemption'a ölüyordum az kalsın.
G G. İşe yaradım. Tankladım, önde durdum işte oğlum. Kaan da böyle oynuyor bazen.
Öf. Ölüşe bak. <laughs> Amına sikeyim benim ölüş şekle bak ya.
<laughs>
İyi var iyi win kazandık ama.
Biter mi oyun?
<laughs>
Bitmeyebilir.
Allah Allah ya biter biter.
Jax taşıdı oyunu ya. G G. Alp ne zaman Master yok ha. Oğlum Lissandra beni çok zorladı bu arada oyunlarda. Oyunda ya. Şu oyunda. Ve fightları falan alabileceğimiz iki ve iki skirmishleri hep alırdık. Alamadık adamla bir türlü. Birini burst'lesek alıyoruz. C C'den çıkamıyorlar adamlar.
Tolga beş kişiye abonelik hediye etti abi Master olmamın şerefine. Lan Master ol abone olacağım diyenler neredesiniz oğlum?
Oo.
Yüzlerce binlerce lira donate'ler bin...
Ben ve ben V C'ye gidip geliyorum abi.
Tamam kanka bekliyorum.
Hemen.
O binlerce bit atacaklar nerede lan? Gelin lan buraya çabuk hadi. Sırf onlar yüzünden tryhard yaptım. Normalde ben bu oyun için bu kadar tryhard yapmam ya. Rogu bile master oldu ne lan? Daha dur yeni master oldu. Ben challenger bile olurum bu serverda. Challenger birincisi ol beş K siktir. beş K paran olsa beni izlemezsin ki sen.